Skibidi DarkTime sıfır altmış Part üç sonunda geldi. Evet, yanlış duymadınız. Skibidi DarkTime sıfır altmış Part üç sonunda geldi. Ve öyle ev, çok efsane bir bölümdü. Açıkçası onu söyleyeyim. Bu arada bir yandan da çekeyim. Ee, bölümde artık Titan Speakerman'ı gördük. Titan Speakerman'ın üç nokta sıfır halini gördük. Onu da bir alkışlayacağım. Evet. O zaman lafı fazla kaybetmeden bir terör videosuna geçelim. Evet. Skibidi DarkTime sıfır altmış Part üç terör videosuna hoş geldiniz. Huu! Bugün terör videosu yapacağız. Evet, uzun aradan sonra video çıkıyorum. Vay be. Vay be, gerçekten uzun aradan sonra video çıkıyorum. Neyse. Arkadaşlar bugün konuşacağımız çok şey var. Gerçekten çok şey var. Ee, şimdi e, arkadaşlar burası, biz şu an Speakerman'lerin base'indeyiz. Speakerman'lerin base'inde e, biz e, anons duyuyoruz. Anonsda da e, Speakerman'lere oraya geçiyor arkadaşlar. Ki base'e saldırı var arkadaşlar. Abi e, tamamen base'i saldırı altındadır. T V Man'in base'i saldırı altındadır. Şimdi Speakerman'in base'i mi saldırı altında? Gerçekten abi bu Astro'ları bir şekilde durdurmamız gerekiyor. Bilim adamı T V Man geliyor burada arkadaşlar. Ve e, T V Man'e çok yavaşsınız diyor arkadaşlar. T V Man'e çok yavaşsınız diyor. Şimdi gerçek
Yavaşsınız. Aşırı yavaşsınız.
Ve burada onu söyleyip e, ışınlanıp gidiyor arkadaşlar. Ve biz de burada Titan Speakerman'i hazırlıyoruz. Ve burada bilim adamı Speakerman gelip Titan Speakerman'in yeni formunu çıkartın deyip hemen diyor arkadaşlar. Ve işte karşınızda Titan Speakerman'in yeni formu. Gelecek az sonra arkadaşlar, bekleyin.
Ben hazırım. Şu tuvalet hizmetlerini tekmelerim. Az sonra benden korksun.
Ve arkadaşlar asıl, asıl savaş şimdi başlıyor. Artık Astro'lara karşılık verme zamanı arkadaşlar. Astro'lar artık yetti galiba, yani hep saldırı mı yapacaklar? Neyse, videomuz kadar. Hoşçakalın. Bye.